Merhaba arkadaşlar, bugün MindMaster'ı size anlatacağım. İlk olarak içindekiler kısmına bakacak olursak bugün MindMaster nedir? MindMaster'dan dolayı göreceğimiz olan zihin haritası nedir? MindMaster kullanım alanları nelerdir? MindMaster nasıl kullanılır? Bunları göreceğiz ve MindMaster'ı neler yapabiliriz? Bunları anlayacağız. Hemen bakalım MindMaster nedir? MindMaster web tabanlı bir zihin haritalama ve beyin fırtınası aracıdır. Yani MindMaster bizlere online zihin haritası oluşturma imkanı sağlıyor. İşbirliği yapmak için haritaları sınırsız sayıda kullanıcıyla paylaşabiliyoruz. Ayrıca oluşturduğumuz zihin haritalarının başkaları tarafından düzenlenmesine izin vererek ortak çalışmalar yapabilir ya da öğrencileri proje gruplarına ayırarak ortak bir zihin haritası oluşturmalarını sağlayabiliriz. Zihin haritaları slide gösterilerine dönüştürülebilir ve çeşitli formatlara aktarılabilir. Zihin haritalarını herkese açık hale getirebilir ve web sitelerine veya blog yazılarına yerleştirebiliyoruz. Aynı zamanda sosyal medya aracılığıyla da kolayca paylaşım yapabiliyoruz. Şimdi bir MindMaster örneği gösteriyorum. Zihin haritası bu şekilde tasarlanabiliyor. Bu şekilde MindMaster ile zihin haritalarımıza resim, link, not, ikon ekleyebiliyoruz ve bunları çoğaltabiliyoruz kendi zevkimize ve konumuza göre. Şimdi evet, MindMaster bir zihin haritası oluşturma programı. Fakat biz bu zihin haritasının ne olduğunu bilmezsek bu programı da verimli bir şekilde kullanamayız. Bu kadar sık sık adını geçirdiğim zihin haritası ne demek? Hemen bakalım. 1960'ların sonlarına doğru geliştirilmiş, kelimeleri ve düşünceleri birbirine bağlamak ve bunları bir anahtar kelime veya düşünce etrafında toplamak için kullanılan bir diyagramdır. Yani şu yan tarafta gördüğümüz görselde ana düşüncemiz zihin haritası ve onun etrafında dallanan, budaklanan konunun yardımcı fikirleri çevrede yer alıyor. Düşünceleri oluşturmak, görselleştirmek, tasarlamak ve sınıflandırmak ile birlikte eğitim alanında, organizasyonda, problem çözümünde ve karar alma süreçlerinde kullanabiliyoruz. Anlamlı öğrenmeyi temele alan zihin haritaları ezber ile bilginin kısa süreli kalıcılığı yerine öğrenmenin daha uzun süreli olmasını sağlayabiliyor.
Başlı başına bir ders materyalidir. Öğretmenin dersinde bir konuyu zihin haritası kullanarak anlatması, direkt yazıyla anlatmasına göre akılda kalıcılık konusunda daha etkili olur. Şimdi baktığımız zaman buraya da öğretmen zihin haritası oluşturarak bir konuyu öğrenciye anlattığı zaman ezbere anlattığı veya full yazılı olarak anlattığı ders planına göre daha verim alır. Çünkü öğrenci onu uzun süreli belleğinde daha iyi kodladığı için daha iyi öğrenebilir, daha kalıcı bir şekilde öğrenmeyi gerçekleştirebilir. MindMaster kullanım alanlarına bakacak olursak, öğrencilerle beyin fırtınası yapılabilir. Öğrenciler yazma öncesi planlama için kullanabilir. Notları düzenlemenin görsel yolu olarak kullanılabilir. Konular arasındaki ilişkileri göstermeye yardımcı olabilir. Ders planlarının düzenlenmesine yardımcı olabilir. Çevrim içi yaratıcılık becerilerini geliştirebilir. Müfredat planlamasında kullanabiliriz. Bildiriler oluşturmak için kullanabiliriz. Kelime ağları oluşturabiliriz. Kelime hazinesi etkinlikleri oluştururken kullanabiliriz. Bitkilerin besin ağları veya yaşam döngüsü konusunda da yine MindMaster'ı kullanabiliriz. Gördüğümüz üzere birçok ders için, birçok alan için MindMaster'ı kullanabiliyoruz. Peki MindMaster nasıl kullanılıyor? Şimdi MindMaster'ın kullanımına baktığımız zaman bilgisayar üzerinden kullanacaksak www.mindmaster.com adresine girerek MindMaster'ı indirip kullanabiliyoruz. Peki telefondan girip de bu uygulamayı kullanmak istiyorsak ne yapacağız? Şimdi telefondan indirmek isteyenler için de Android ve iOS yazılımları mevcut. Bu yazılımları indirip kullanabiliyoruz. Fakat MindMaster yarı ücretli bir uygulamadır. Yani ücretsiz kısmı da var. Buna temel olarak nitelendirme veriyoruz. Temel olarak adlandırıyoruz ve 3 tane zihin haritası oluşturabiliyoruz. Bunun haricinde ücretli kısımlar var ve ücreti arttıkça niteliği de artmakta. Şimdi buna bakacak olursak, temelde bedava dedik zaten. Kişiye özel bir programı var. 4.99 Amerikan doları. Pro dediğimiz 8,25 Amerikan doları. İş olarak nitelendirdiğimizde 12,49 Amerikan doları şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi bu kısım yazılı olan kısmımızda biraz sıkıcı olan bir kısmımızda farkındayım. Fakat şimdi uygulama kısmına geçiyoruz ve burada daha iyi odaklanıp daha iyi dinleyebileceğiz sıkılmadan.
Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle bir alan karşımıza çıkıyor. Buradan bizim giriş yapmamız gerekiyor. Ben size anlatacağım için önceden kayıt olmadım veya önceden bir giriş yapmadım. Şimdi sizlerle birlikte başlamak istiyorum ben de. Google ile kayıt olmak istiyorum ben. Google ile kayıt tuşuna tıklıyorum. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza ve kendi Google hesabımı işaretliyorum. Bunları işaretleyerek devam et tuşuna tıklamak zorundayım bu yazıyı okuduktan sonra. Ve hoş geldiniz yazısıyla karşılaşıyorum. Buradan hangisini seçeceksem ona tıklıyorum. Öğretmen öğrenciye tıklamak istedim. Ve bu şekilde bir ana ekranımız karşımıza çıkıyor. Bu ana ekrana baktığımız zaman ana düşüncemizi, ana kavramımızı yazmamız için ortada bu şekilde bir baloncuğumuz oluşmakta. Bu baloncuğun üstüne tıkladığımız zaman istediğimiz yazıyı yazabiliyoruz. Ben sıfatlar konusunu yazmak istiyorum. Sıfatları bu şekilde yazdıktan sonra kenarda yazının büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şurada yazının büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Burada yazının stilini ayarlayabiliyoruz. Klasik bir stil veya italik bir stil. Hangisini istiyorsak. Ben italik istedim. İtaliğe tıkladım. Eğik bir şekilde görülüyor. Daha sonra buradan yine yazımıza, baloncuğumuza şekil verebiliyoruz. İstediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Süsleyebiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz.
Bu şekilde burada kendimiz istediğimiz gibi baloncuğumuza şekiller verebiliyoruz. Daha sonra buraya baktığımız zaman burada ikon, emoji olarak adlandırdığımız simgelerimiz var. Ve bu simgeleri istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Sıfatların yanına şöyle bir kalp işareti alayım. İkon kullanmak istedim. <clears throat> Bu şekilde ikonu buraya yerleştirebiliyorum. Daha sonra buradan buraya tıkladığım zaman istediğim bir resmi buraya tekrardan getirebiliyorum. İkonu nasıl yerleştirdiysem onu da aynı şekilde yerleştirebiliyorum. Buradan da bu tuşa basarak da video ekleyebiliyorum aynı şekilde. <clears throat> Daha sonra buradaki tuşların ne işe yaradığına bakacak olursak, buna bastığım zaman ben buraya anket ekleyip beğenmedim veya beğendim. Oluşturulan kavram haritasını yani zihin haritasını ben beğendim, beğenmedim şeklinde ankete sunabiliyorum veya yorum yazabilmeleri için bir alan oluşturabiliyorum. Daha sonra buradan link ekleyebiliyorum. Buradan bir dosya ekleyebiliyorum. Bu şekilde sunumu gerçekleştiriyorum. Buraya baktığım zaman buradan büyütebiliyorum istediğim kadar. Buradan küçültebiliyorum. Eğer ki odaklamak istiyorsam da bu tuşu kullanıyorum. <clears throat> Daha sonra eğer ki ben sıfatları yazdıktan sonra bu ana kavramı dallandırmak istiyorsam kavramın üstüne tıklıyorum. Üstüne tıkladıktan sonra buradaki artı işaretine basıyorum ve bir dallanma olacak. Bu şekilde görüyorum. Sıfatlardan hangilerini yazıyorum ilk önce? Niteleme sıfatları. Bir diğer kısmına bir tane daha dallamak istiyorsam, evet arkadaşlar bu da çok önemli. Ben niteleme sıfatları dedim ve tekrardan buna dönüp basmadığım için niteleme sıfatlarına buradaki baloncuğa dallama işareti geldi. Ben tekrardan sıfatlara dönüp tıklıyorum ve sonra artı işaretine basıyorum. Bu şekilde tekrar bir dallanma geldi. Şimdi niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları diyeceğim.
Bu şekilde istersem bunları da dallandırabiliyorum. Teker teker hepsini yazmak istersem eğer bunun üstüne tıklıyorum. Sonra buradan dallandırıyorum. Sonra bunun üstüne tıklayıp dallandırma işaretini kaldırabiliyorum. Bunun üstüne tıklıyorum. Yazmadığınız için silindi. Bunun üstüne tıklayıp dallandırma yaptığım zaman bunun dalları oluşuyor daha sonra. Ve ben bu şekilde bunları oluşturduktan sonra şuraya da bakalım ve en son kaydetmeyi göstereceğim. Burada e-mail üzerinden insanları bu oluşturduğum zihin haritasını görmeye davet edebiliyoruz. Daha sonra aşağıdan link oluşturup bu linki de Google üzerinden bir insan onu yapıştırdığı zaman bu zihin haritasına ulaşabilmesini sağlıyor. Daha sonra işte Facebook, Twitter aracılığıyla insanların buraya girebilmesini, kavram haritasını yani zihin haritasını görüp onların da ekleme çıkartma yapmasını sağlayabiliyoruz. Burada gördüğümüz bulut işaretine bastığımız zaman export yani zihin haritamızı kaydedebiliyoruz. Export dediğimiz zaman zihin haritamız benim bilgisayarıma kaydedilsin istiyorum ve benim bilgisayarıma işaretliyorum. Ücretli olduğu için bunu yapamadık. Pardon arkadaşlar, tekrardan sayfama gitmeye çalışıyorum. Harita sisteminin işaretini. Evet. Bu kısımda hepsini anlatmıştım zaten. Ana ekrana dönecek olursak.
Arkadaşlar, şimdi ana ekrana döndüğümüzde de buradaki alanları da gördükten sonra bitiyor zaten sunumumuz. My Maps dediğimiz alanda kendi oluşturduğumuz haritaları daha sonradan My Maps'e tıklayarak görebiliyoruz. Bakın şurada zaten var. Sıfatları yazmış, nitelemeleri sıfatları şeklinde onlar çıkıyor. Daha sonra Recent bölümü var. Son yaptığımız haritaları bu kısımda tıkladığımız zaman görebiliyoruz. Favoriler var. Favorilerde de zaten beğenip favorilerimize eklediğimiz haritalarımızı görebiliyoruz. Halka açık olan yani public dediğimiz bizim paylaştığımız ya da diğer kullanıcılar tarafından paylaşılan halka açık olan haritaları görebiliyoruz. Çöp dediğimiz kısımda beğenmediğimiz zihin haritalarımızı silebiliyoruz. Şablonlarda da hazır harita şablonları var. Onları kullanabiliyoruz. Onları tercih edebiliyoruz. Şurada olduğu gibi. Ya bunlara tıkladığımız zaman zaten direkt bunları kullanabiliyoruz. <clears throat> Daha sonra buraya bastığımız zaman yeni zihin haritası da oluşturabiliyoruz. Buradan göremiyorum. Kameramdan dolayı çok pardon. Burada yeni dosya ekleyebiliyorum. Burası da import oluyor. Daha önceden yapmış olduğumuz haritalarımızı da bu seçenekte değişikliğe uğratabiliyoruz. Şurada yeni dosya dediğimiz kısımda da haritalarımızı klasörleyip kategorize edebiliyoruz. Böylece haritalarımıza daha çabuk ve daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu şekilde çok kolay ana ekranda da zaten mesela hizalı şekilde tıkladığım zaman bu taslağı kullanabiliyorum. Yani bu şekilde çok kolay insanları yönlendiren bir uygulama olduğu için herkesin kolaylıkla kullanabileceğini düşünüyorum. Ve bu şekilde öğrencilerimize çok kolay, zorlanmadan çeşitli görsel ağırlıklı materyaller sunabileceğimizi düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hatam olduysa affola. Teşekkürler tekrardan. İyi günler.